Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir video serisi planladığım için sözü fazla uzatmadan giriş yapmak istiyorum. Öncelikle bu kanal ne değildir, teknik analiz ne değildir? Öncelikle bunu bir konuşmak gerekiyor. Çünkü insanlar teknik analizi öğrendikten sonra piyasanın onların istediği yönde hareket etmesini bekliyorlar. Fakat kazın ayağı öyle değil. Öncelikle bu videolar senin para kazanacağın videolar değil. Tabii ki de teknik analizi öğrendikten sonra para kazanırsın ama videoları izleyerek gideyim işlem açayım diyorsan sükutu hayale uğraman kaçınılmaz olacak. O yüzden dikkatli bir şekilde videoları dinlemeni ve işlemlerinin her zaman doğru yönde, istediğin yönde olmayacağını kabul etmen gerekiyor. Sana eğer birisi gel arkadaş benim videomu izle diyorsa, pardon telefonuma mesaj geldi. Gel arkadaş benim videolarımı izle paraya para demeyeceksin diyorsa o kanaldan biraz bence uzaklaşman gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman iki video izledim de paraya para demeyeceğim gibi bir yanılgıya kapılmamak gerekiyor. Parayı kendin kazanacaksın. Bu videoları veya buna benzer teknik analiz videolarını izleyeceksin ve kendine yeni konseptler uygulayıp ya da işte başarılı konseptler de olabilir. Bunları uygulayıp para kazanmaya çalışabilirsin, başlayabilirsin. Ama bu videolardan medet ummayacaksın. Bu da ikinci maddeye ışık tutuyor. Sihirli yöntemler bulacağım bir kanal değil burası. Yani bazen görüyoruz işte bir tool buldum arkadaş gel bunu koyunca var ya buradan parayı bir koyuyorsun öbür taraftan 3 katı 5 katı olarak alıyorsun. Böyle bir şeyi kesinlikle beklemeni istemiyorum. Ben size olmayan şeyleri öğretmeyeceğim. Tamamen teknik analizin içeriğinden bahsedeceğiz. Teknik analiz nedir? Teknik analizi nerede kullanmak gerekir? Ve teknik analizle nerede çıkış yapmak gerekir? Bunları öğrenmek gerekiyor. Bunların dışında işte yeni bir indikatör buldum. Yazılımı efsane. Gel buradan alalım. İşte şu indikatör yeşil yaktı al, kırmızı yaktı sat. Bu tür şeylere asla girmeyeceğiz. Tabii ki de indikatörleri kullanacağız ama böyle sihirli bir tool, sihirli bir işlem kesinlikle beklemeyin. Son olarak sana hayal satacak bir kanal değil burası. Yani işte hadi 1000 liranızı biriktirin, gelin beraber işlemler alalım. 1000 lirayı işte bir yıl içinde 10.000 lira yapacağız, 10.000 dolar yapacağız gibi bir iddiam da yok. Çünkü işlemler insandan insana değişir. Benim sana verdiğim işlemi alırsın, stop koymazsın. Ben TP olurum, sen stopa doğru gidersin. Yani zarara doğru gidersin daha doğrusu. O yüzden öyle bir iddiamız yok. Biz tamamen eğitim amaçlı Teknik Analiz Akademisi dememizin sebebi de o. Tamamen eğitim amaçlı bilgiler vereceğiz. Tamamen eğitime yöneleceğiz. Eğitimi önce öğreneceğiz. Eğitimini alacağız yani teknik analizin, sonra işlemlere geçeceğiz. Bununla ilgili bana bazı sözler vermeni istiyorum. O sözlere geçecek olursak bunlar senin iyiliğin için vermeni istediğim sözler. Eğer bu sözleri vermezsen paranı kaybedeceksin. Bari zamanını kaybetme. Bu sözleri vermeye çekiniyorsan, bu sözlere uymayacağını düşünüyorsan paranı da zamanını da kaybetmeden Bu piyasadan bir an önce uzaklaş. Artık bu sözleri bir yere mi yazarsın, bilgisayarına not mu edersin, avucunun içine mi her gün yazarsın? Ona ben karışmıyorum, kendi bileceğin iş. Bu sözleri ben sana söyleyeyim de neler yapman gerekiyor. Ondan sonra ne istiyorsan onu yap ama bunların gerçekten gerektiğini göreceksin ilerleyen dönemlerde. İlk vermen gereken söz, kimseden asla işlem fikri almayacaksın. Ben dahi olsam bir gün kanal büyür, İşte derim ki arkadaş gelin yeni işlem alıyoruz falan filan, böyle bir şeye asla kanmayacaksın. Tamam mı dostum? Yani ben sana bir işlem veririm, çok da iyi yapmışımdır ama önce onu teknik analizi öğrenmenin aslında ana amaçlarından bir tanesi de o. Etrafta dolanan, Twitter'da sağda solda dolanan işlemleri kendin teyit edeceksin. Öğrendikten sonra o işlemleri istiyorsan al, istiyorsan alma. O önemli değil ama yeter ki kendin çiz ve gör orada ne anlatılmış, ne, yani adam belki bir şey yanlış çizmiş ya da ben belki bir şey yanlış yaptım. Bunu bilemeyiz ki. Kimseden işlem fikri almayacaksın. Sağda solda konuşulanlara kulaklarını kapatacaksın. Kendi fikirlerini kendin oluşturacaksın. İkinci sözün sabretmeyi öğrenmek olacak. Sabretmeden bu piyasada var olman gerçekten çok zor. Şundan bahsetmiyorum. Zarara düştüm, İşte sabredeyim, illa çıkar, bundan bahsetmiyoruz. Bununla alakalı sana bir örnek vereyim. Pazarlar kuruluyor değil mi? Semt pazarları. Oraya gidip işte 2 kilo patlıcan, 4 kilo domates alırken bile bazen akşamı bekliyoruz ki hani daha uygun fiyata alalım falan. Sabretmekten kastım o. Bir işlem açacaksın. Ya aman işte uçuyor kaçıyor diye o işleme pat diye atlamayacaksın arkadaş. Bu piyasada söylenmiş bir söz var. Kalkana asla oturulmaz. Bir bekle, bir sabret. Belki sana daha güzel bir işlem fırsatı verecek. Üçüncü vermen gereken söz, iyice öğrenmeden gerçek para kullanmayacaksın. Artık demo hesaplar mı kullanırsın? İşte işlem tool'unu atarsın kullandığın arayüze. TradingView mi kullanıyorsun? MetaTrader mı kullanıyorsun? Artık o sana kalmış bir şey. Atarsın işlem tool'unu. Beklersin işlem geliyor mu gelmiyor mu, ona göre kararlarını verirsin, öğrenirsin. Öğrenmeni pekiştirdikten sonra gider gerçek paranı o zaman kullanırsın. Dördüncü vermen gereken söz bence önemli bir söz. Kimseye bahsetmeyeceksin. Teknik analiz öğrendiğini hiç kimseye bahsetmeyeceksin. Bizim ülkemizde yani neden olduğunu bilmediğim bir durum var. Böyle teknik analize karşı bilmeyen insanlar veya işte bu konuda cahil olan insanlar, he ya arkadaş piyasa çizgi mizgi dinlemez, kırar aşağı gider. Ya ben de biliyorum çizgi dinlemez. Bunda hemfikiriz, sıkıntı yok onda da. Ya arkadaş ben şurayı kırdı, bunun sonu iyi değil, şuradan bir çıkış yapayım diyebilmen için teknik analizi öğrenmen gerekiyor. Veya işte yukarı doğru gidecek, bu doygunluk seviyesine geldi mi, ben buradan dahil olabilir miyim? Ya da işte ha bak burayı kırdı, yükseliyor ama bu yükseliş daha devam edecek, ben şuradan biraz alım yapayım, işte kar edeyim gibi düşünceleri, işlemleri elde etmek için biz teknik analizi öğreniyoruz. Yani yoksa piyasanın zaten kimsenin hiçbir çizginin gözünün yaşına bakmadığını biliyoruz. İnsanlar böylelikle seni demoralize eder. O yüzden hiç bu işe girme, işte işe gittim, okula gittim, şurada teknik analiz açayım, izleyeyim gibi bir düşünceye kapılıyor. Sen yapma dost. İzleme ya, boş ver. Benim videolarımı da izleme. Geç.
Zaten bunlar genellikle bilgi içerikli oldukları için yürüyüş yapacaksın. Tak kulaklığını kulağına, yürürken dinle. Yani öyle milletin gözüne gözüne sokma, sonra sıkıntı çıkıyor. Yani sıkıntıdan kastım kavga değil tabii ki de. Seni olumsuz etkileyen şeyler oluşuyor diyebilirim yani. Beşinci vermen gereken söz, tüm kasan ile işlem açmayacaksın. Bunun sebebini zaten risk yönetiminde göreceğiz. Ama buradan peşin peşin sözünü istiyorum. Tüm kasa ile işlem açmamanın pek çok sebebi var. Bunlardan en basiti şöyle söyleyeyim. Diyelim ki coin piyasasında işlem aldın ama işte tüm kasanla girdikten sonra emtia piyasası veya hisse piyasası güzel işlemler verdiği zaman ya sınırlarını zorluyorsun ya da o işlemlerden muaf kalıyorsun. O işlemleri kaçırıyorsun. Coin piyasasına gir, 1000 doların var, 100 dolarınla işlem aç, 10 dolar kazan arkadaş yani. 100 dolar kazanmayı ver. Ne olacak yani? İşlemler hiçbir zaman kaçmıyor ki. Bununla alakalı zaten daha ayrıntılı risk yönetiminde konuşacağız. O yüzden hemen geçiyorum. Altıncı ve en önemli sözlerden bir tanesi, stop olmayı öğreneceksin. Yani stop olmayı bilmeyen bir yatırımcı kitlemiz var ne yazık ki. İşlemler şelale gibi aşağı aktığında insanlar ondan sonra farklı şeylere meyledebiliyorlar. İşlem açtın, attın bir tane işlem, sağını, solunu, ardını, önünü, arkasını, her şeyini bileceksin. Alacağın karı, edeceğin zararı, her şeyi bileceksin dostum. Yani yoksa bir işlem al, 10 yıl bekleyeceğim, stopsuz bekleyeceğim ya, böyle herkes para kazanır. Ama bu işi stressiz bir şekilde yapmak var, keyif almak var. Bir de işte sürekli telefonunu, bilgisayarını kontrol etmek var. Bu işlere hiç girmeyeceksin, stop olmayı öğreneceksin. Bununla alakalı da yine video gelecektir, emin olabilirsin. Peki biz bu videolarda ne öğreneceğiz? Bu teknik analiz videolarında neler öğreneceğiz? Ona bir kısa bir bakış atalım dedim de burada böyle bir güzel güzel resimler var. <laughs> Bunu senin gözünü işte biraz doldursun, biraz böyle göze hitap etsin, estetik görünsün diye yaptım. Bunların dışında da pek çok şey öğreneceğiz. Şöyle ikinci sayfamızda var. Bunların dışında daha pek çok şey öğreneceğiz. İlk videomuz bu giriş videosu olacak. İlk videomuz muhtemelen Dow teorisi olacak. Çünkü Dow'un teorileri gerçekten öyle yabana atılır teoriler değil. Bizim alacağımız işlemlerin temelini oluşturan teoriler olacak. O yüzden öncelikle Dow teorisini öğrenmeyi planlıyoruz. Dow teorisinden sonra destek ve direnç, daha sonra trendleri öğreneceğiz. Trendler bizim her şeyimiz dostlar. Yani trendleri belirleyemeden işlemleri açamayız. O yüzden trendlerin üzerine bayağı durmayı düşünüyorum. Destek direnç de keza öyle. Hiçbir destek ve direnç, işte desteğe geldi al, dirence geldi sat gibi bir düşünceye, bir işlem fikrine sahip olabilirsin. Saygı duyuyorum, tutabilir, sıkıntı yok. Ama her destek ve direnç sonsuza kadar çalışmaz, haberiniz olsun. Trendler de aynı. Bunların üzerine durmayı planlıyorum. O yüzden bir an önce bu eğitimleri bitirip birlikte güzel güzel vakitler geçirelim. Güzel güzel analizler yapalım.
Hedefim o yani. Kendim hem öğreniyorum, bunları yapıyorum. Bunları yaparken de işte zaten sesli konuşuyordum. İşte şuradan bak, burada direnç var, burada destek var, şurada trend var. Tüm analizlerimi ben zaten o şekilde yaptığım için YouTube'a o yüzden başladım. Sizinle zaten sesli sesli konuşacağız. Siz de dinlersiniz, ona göre kendi kararlarınızı verirsiniz. Zaman dilimlerini öğreneceğiz. Zaman dilimleri çok önemli. Bazı zaman dilimlerinde trendimiz yukarı, bazı zaman dilimlerinde trendimiz aşağı. En büyük sıkıntılardan bir tanesi de o. Yani adam bir günlük trendi açıyor. Alt zaman dilimi düşüş trendine girdiği için düşüş yönlü işlemler alıyor ve zarar etmeye başlıyor. Bu zaman dilimleri de oldukça önemli. Fibonacci tool'u, Fibonacci'leri teknik analizin yani %20, %30 civarında kullanıyoruz. Oldukça önemli. Bunun da işte Fibonacci'yi nereye çekeceğiz? Fibonacci'ler nereye geldiğinde ne yapacağız? Bunları tek tek öğrenmek gerekiyor. Fibonacci araçlarını swing high ve swing low noktalarına çektiğimiz için oldukça önemli bir kavram. Onları da öğreneceğiz. Daha sonra formasyonları öğreneceğiz. Devam dönüş formasyonlarını öğreneceğiz. Harmonik formasyonları öğreneceğiz ve mum formasyonlarını öğreneceğiz. Göstergeleri öğreneceğiz. Her ne kadar pek sevmesem de göstergeleri tabii ki de kullanıyorum ama bu insanların işte bir indikatör buldum arkadaş şurada, bak şurada al verdi aldım falan, işte bu tarz şeyler beni biraz bu göstergelerden soğutuyor. Ama yine de tabii ki de kullanıyoruz. RSI olsun, işte MACD olsun, bunları kullanıyoruz. Bunları da öğrenmek gerekiyor. Bize özellikle hacim, yani bunların faydası oldukça büyük. Bunlar dışında price action var öğreneceklerimiz arasında. Temel teknik analiz derslerinin dışında price action'da öğrenmemiz gerekiyor. Yeni yeni konseptler görürsek bunları tabii ki de öğrenmemiz gerekiyor. Mesela burada harmonik formasyonlar var. Yeni bir şey çıktı, işte ne bileyim bir tane formasyon çıktı diyelim. Ahtapot formasyonu. Buraya ben yarasa formasyonu koymuşum, pat formasyonu ama yeni bir konsept çıktı. Ahtapot formasyonu, işte 6 tane böyle uzun kol görürsen bir tane hızlı bir aşağı iner falan filan. Uyduruyorum yani şu an. Eğer yeni bir şey görürsek tabii ki de onları da öğrenmeye çalışacağız. Kanalda hiçbir zaman video sıkıntısı çekmeyeceğiz. Çünkü piyasalar her zaman var. Öğrenmek uzunca bir süreç içeriyor. Benim için de öyle, sizler için de öyle olacak. Öğrenmeye açık olun. Ben de bu işlere ilk başladığımda olmuyor diye bayağı strese girmiştim. Her videoyu izleyin. Benim videomu izleyin, başka videoyu izlemeyin, işte kafanız bulanmasın gibi bir fikre sahip değilim. Gidin her videoyu izleyin. Benim videolarımda yanlış olan bir şeyler varsa bunları yazın. Ben de öğreneyim. Ben de insanım. Hata yapabiliriz. Sıkıntı yok yani. Bunları yazın. Hatta öğretin. Öğretebiliyorsanız. Aranızda iyiler varsa birlikte işte işlemler bakalım. Yayınlar açalım. Birlikte öğrenelim ki daha kalıcı olsun. Daha güzel kazanalım. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.